Merhaba canım. Ben az konuşan, çok yorulan biriyim. Şarabı helva ile içmeyi severim. Hiç namaz kılmadım şimdiye kadar. Annemi ve Allah'ı da çok severim. Annem de Allah'ı çok sever. Biz bütün aile zaten biraz Allah'ı da, kedileri de çok severiz. Hayat trajik bir homoseksüeldir. Bence bütün homoseksüeller adonistir biraz. Çünkü bütün sarhoşluklar biraz Freud'un alkolsüz sayıklamalarıdır. Siz inanmayın. Bir gün değişir elbet güneşe ve penise tapan rüzgarın yönü. Çünkü ben okumuş muydum neydi bir yerlerde tanrılara kadın satıldığını. Ah canım Aristophanes. Barışı ve eşek arılarını hiç unutmuyorum. Ölümü de bir giz gibi tutuyorum içimde. Ölümü Tanrı'ya saklıyorum. Ve bir gün hiç anlamayacaksınız. Güneşe ve erkekliğe büyüyen vücudum düşüverecek ellerinizden. Ellerinizden ve bir gün elbette Zeki Müren'i seveceksiniz. Zeki Müren'i seviniz. Arkadaş Zekai Özger.